<laughs> Ulan ikidir videoyu açar açmaz impostor gibi. Şaka gibi. dokuz kişi olduk şimdi. Bakalım ne size görev yapıyor. Abi sabotaj yapınca kimse bilmiyor. Şimdi sabotaj yapsam pat diye şey olacak. Belli olacak benim şey yaptığım. Sabotaj işine hiç girmeden bakalım. Sıfır sabotaj challenge yapalım. <clears throat> Bu videoya da giriş yapmadım. Birleştireceğim gerçi videoyu. Evet. Sıfır, sıfır sabotaj challenge. Bakalım burada ilk bozkuşu kesmem lazım. Pegasus'u kesmem lazım sarıyı. O biliyor çünkü <clears throat> oyunu. Kameraları izle baksana. İt. Şöyle biraz bekleyelim şurada. Abi elektriği keseceğim ya, yok. Sıfır sabotajla olmaz. Ha, Pegasus burada. Gideyim şunu öldüreyim. <laughs> Hemen şuradan kaçalım. Kapatalım hatta kafeteryayı. Metva'yı kapatalım. Güzel. Ah, oyunda sesini açayım. Unuttum. Bakayım burada neler olmuş. Güzel görev yapıyorlar. Abi çok kalabalık. Bak Mevlüt bence beni izliyor şu an. Kim buldu? Nerede? Bozkuş bu sen misin lan?
Ben buldum.
Sağlık yeri var ya.
Galiba yanında
Kapıyı kapıyı
Bir dakika.
vardı.
üstüm bir dakika ka- ka- kapıyı üstümüze kilitledi.
Aa, Bozkuş değil la bu. Kim?
Ben yap.
Kim?
Şey
Ha.
Ben bilmiyorum.
Tamam.
ee, ya şimdi yine problem olacak ama ben <laughs>
Abi. <laughs> Mevlüt mü diyor? <laughs> Abi Mevlüt. Hayır abi bir dakika. Bir... Şimdi bir dakika.
Ben, ben geliyorum ya.
İnfon yoksa yok abi.
ama aynen emin değilim.
Suç atma. İnfon yoksa suç atma.
Emin değilim ama en son odada Mevlüt varken bir kapı kilitlendi ama yine de skip yapacağım.
Büşra bir saniye.
Mevlüt
Ama
Bir saniye.
demeyeceğim.
Bir saniye abi bir saniye.
ne vardı?
Ben mi vardım?
Ben de görmedim.
İçeride ben vardım. İçeride ben vardım. Ay, üzerimize kapı kilitlendi.
Tamam.
Elektrik odasındaydık.
Tamam. Tamam.
Ama şeyi görmedim işte.
Kim vardı?
Ya en son Mevlüt çıkıyordu odadan.
Ben içerideydim. Sizdeydim ben.
Ya neyse tamam skip yapalım.
Şu an kimsenin hakkını yemek istemiyorum.
Ne abi, herkes konuşsun. Bir infosu olan varsa söylesin. Ben gördüm katili falan.
Buraya gel bakayım. Ahmet gördü herhalde.
Ahmet bulmadı mı abi? Ahmet'e sorsana bir şu. Nerede bulduğunu sorsana abi. Herkes ben şuradaydım falan diyor.
Yazmış ama oraya.
Elektrik odasında üstünde dedi.
Siyahla birlikte gördük diyor.
Nerede gördün söyle.
Lobinin sol tarafından sonra.
Hani o böyle bir tane test yaptırıyoruz ya, böyle bir tane şeyin içinde.
Aynen. Medbay'ı diyor abi.
Sağlık. Yatak odası gibi bir yer var.
Medbay'da bulmuş. Tam e, <laughs> en altta skip vote yazıyor.
Yatak odası.
Oraya basın, info yok. Ama oyunu versen de. Sol altta yazıyor skip vote diye.
Artıya bas artı.
Diyor.
Abi dikkat edin. Yakın durun, görevlerinizi yapın. Kapattım, muteledim tekrar.
Tamam.
<laughs> Ulan var ya. <laughs> Hiç şüphelenen olmadı anasını satayım. Güzel kestik. Bozkuşu çıkardık. Abi oyunu biliyor. Hadi onu çıkartayım da sonra başımıza iş açmasın. <laughs> Şimdi ya Mevlüt'ü keserdim normalde ama Mevlüt az önce bir tilt oldu. Kanser ettiler çocuğu. Katil değil, herkes ona yükleniyor. Katil olmadan üç dört el asıldı sürekli. O yüzden kesmeyeceğim. İyice bozulmasın. Şurada bir Nesibe'yi kesesim var aslında ama. Büşra burada şey görev yapıyormuş gibi yapalım. Reaktörü bozayım abi, Nesibe'yi keselim derken. Nesibe kaçmadı. Kapıyı kapattım. Aa Nesibe. <laughs> Abi şeyi kıramıyorum. Upper engine'ı kapat. Storage'ı kapat. Kimse çıkmasın abi yerinden. Kapat hadi. Abi ben reportlasam mı ya? Ben report. Aa şey düştü ya. Havayla kardeşi düştü. Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet geliyor.
Tamam. Abi ben buldum. Nesibe ölmüş.
He.
Şeyde. Ee,
Öyle oynadım.
Nerede?
aynen siz düştünüz Mert. Sizin internetinizde problem var sanırım. Şeyde buldum. Silahlar var yani, ateş ediyoruz, görev yapıyoruz. Orada buldum. Weapons'ta buldum. Weapons'ta görev, <laughs> görev yaparken ölmüş herhalde.
Bir şey diyeyim. Bir, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
De.
Şimdi reportlayan kişi katil olamıyor değil mi ki?
Yok öyle bir şey yok.
Olabiliyor.
Olabiliyor.
Bence olabilir değil mi?
Ama
Olabilir.
Oluyor.
Olabiliyor.
olabiliyor da yani niye raportlasın öyle de bir şey. Sonuçta mesela
Niye ortalığı karıştırmak için? Ortalığı
yani olabilir ama şöyle kanka. Mesela sen reportlamadın, görmedi kimse. Hani o cesedi bulana kadar bir kişiyi daha kesersin yani. İki kişi birden çıkartmış olursun arada.
Kimseyi
Kanki ne bileyim bu
Yani
görmediğim için ben şey skip geçeceğim.
açıklamayı senden bek... Tamam ben verdim.
Ben kimseyi görmedim.
Ahmet beni suçladı.
Bilmiyorum ben.
Bir dakika. Turuncu beni suçladı.
Büşra.
Efendim.
Bak bir dakika bir dakika. Turuncuyla sen değilsin. Eminiz değil mi?
Evet.
Bir dakika.
Ben de değilim.
Mevlüt geçen el de aynısını yaptım.
Ben de değil.
Ben şu an senin verdiğin hiçbir infoya güvenmiyorum şahsen.
Abi. Ya, ya Zülal ya Apo bak. Binde değil bak.
Bak Ahmet diyor ki yeşil diyor.
Heh.
İddia ediyor.
Abi ne alaka?
Öldürüp reportladı diyor.
Ölürsem niye report diyeyim?
Abi bak. Bak şimdi bekleyeceğiz. Tamam mı? Ya Zülal.
Bak bir şey diyeceğim. O admin odası var ya, o taraftayken ben kapı kapandı. Kim kapattı bilmiyorum.
Evet bizim de benim de kapım kapandı.
Bir dakika. Zülal kapı kapatmayı biliyor musun?
Hayır.
Abi yanlışlıkla bizim de kapımız dedim. <laughs> Nesime yanımda diye.
Tam verin. Verin oyu direkt Abdullah'a verin.
Abi öyle bir şey yok. Lan bir sabotaj oluyor Abdullah oy ver.
Ben
Kapı kapanıyor Abdullah oy ver. Böyle iş mi var anasını satayım?
ben ama görmedim.
Ben de görmedim ama bu
Büşra.
Abi
Büşra ile turuncuyla
sefer
skip verdim ya. Ben skip verdim kardeşim.
Ben de.
ver kanki ver. Bak Abdullah ver. Hadi.
Skip verdim oğlum, neye vereyim? Kanka sen beni suçlamadın mı?
Mevlüt bana niye oy verdin?
sana mı?
Oğlum Mevlüt Abdullah diyor oğlum, Züle'ye oy veriyor.
Bana ver.
Sen hayırdır lan?
Oğlum o hayır.
<laughs>
O yanlışlık oldu lan. Ben sana vereceğim şimdi. Bekle.
Ulan ya. O, abi yani bak dedim ya az önce başlarken. Bir sabotaj oluyor hemen Abdullah. Bir kill şey oluyor. Kapı kapanıyor. Kapı kapatmayı biliyorsunuz mu ki falan. Oynamayak mı anasını satayım? Al işte. Oğlum bak ben değilim bak. Beni asma kaybedersin.
Ver abi. Ver, ver abi. Hangi bak.
Abi ben değilim bak kaybedersin.
Bu oyunu bu, bu akıl oyununu ancak sen yapabilirsin.
Lan kaybedersiniz bak kaybedersiniz. Beni kesersen bulamazsın katili.
Ver. Ver abi ben ben, turuncu, ben turunculuğa güveniyorum abi.
Lan bak be.
Ver.
Oğlum turunculu bir şey görmedi ki zaten. Ne anladım? Turuncuyla ben karşılaşmadım bile oyun başından beri.
Oğlum Büşra görev yapıyordu. Turuncuyla yan yana dolaştı.
E ben de görev yapıyordum abi.
Kapı kapatmayı biliyor.
Ben yapmadım bilmiyorum çünkü.
Hayır bir dakika. Bak bak haritada haritayı açtığında katillerin de görevleri gözüküyor.
Ben de görmedim.
Fake görev yapıyor abi.
Kapıyı kapatıp. Hayır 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 öyle bir şey yok. Kapıyı kapatıp sabotaj edecek tek kişi sensin burada şu anda.
Abi ben yine skip veriyorum. Mevlüt.
Tamam abi sen.
Eğlenme, eğlenmezsem şeyimdesin kardeşim.
Ama bir önceki
Ya bence birini eleyelim artık ya.
Tamam kardeşim hadi. Tamam Büşra ver artık.
Çünkü iki eldir skip veriyoruz.
Büşra ver. Ver.
Tamam sen seç o zaman.
Ver Abdullah.
Abi kaybettiniz ya.
Hadi ver.
Çıkmazsa beni eleyin. Ya çıkmazsa beni eleyin bak.
<laughs> Abdülkadir'di.
Abi bu kadar basit.
Ulan var ya. Abi bak videoya başlarken dedim ki şey sabotaj olmadan challenge yapacağım dedim. Sabotajsız kazanma challenge. Dayanamadım anasını satayım.
Tamam işte biz.
Ve Editte yani komik olmayan veya boş muhabbetin hepsini keserim. <clears throat> Ah yoruldum lan, boğazım ağrıdı konuş konuş. <laughs> Çok şeyler ya, biraz öğrenseler şöyle. Sabotaj yapmadı mesela, bitti. Ya ben imposterken daha şey bitirttirmedim. Göreve bitirttirmedim oyun. Gerçi imposterken kazandım çok az da bir sabotaj yaptık diye asıyorlar direkt çünkü. Aa, sarı.
Harbi ne çabuk ya.
Ya biri birini öldürmüş.
Şimdi.
Ben ama kimin öldürdüğünü bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Kimin öldürdüğünü
Şeyde öldürmüş.
Kardeşi.
bilmeyince de report yapıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ha tamam o zaman. Çok çabuk yapmış ya.
Büşra nerede buldun?
Biraz bekleyin Allah aşkına.
Nerede buldun?
Elekt- elektrik odasında buldum kendisini ama kimin öldürdüğü hakkında bir fikrim yok.
Üç tane görevim vardı orada.
Ah be.
Abi oyunun başında sola kimler gitti? Sayabilecek var mı?
Ben gittim.
Tamam Nesbi yaz.
Ama yine elektrik odasında.
<laughs>
Abi tek ben yoktum ki, Mevlüt de soldaydı.
Şaka lan şaka şaka. Abi hemen ciddiye alıyor ya.
Mevlüt'le birlikteydik. Sonra Süleyman da sola girdi.
Lan tamam şaka şaka Allah'ım ya.
<laughs> Sinirlendim ama.
Ben skip geçiyorum
Ben de
Abi ver ver geç.
çünkü bilmiyorum.
İyi bakalım, kimse kimseyi suçlamadı.
Görmedik ki yani.
Yok arada bilmese de oy atanlar oluyor da. <laughs>
He aynen doğru. <laughs>
Kim acaba ya? Büşra buldu ama belki de Büşra'dır. Report etmiş olabilir. Aslında ben o taraftaydım ama hiç dikkat etmedim ya. Vallahi oyundan düştü. Yanlış mı yaptık lan? Doğruymuş. Ben neredeydim ya? Ben sanki şuradan geldim ama hiç bakmadım elektriğe kim gitti diye. Buradan da biri çıkmadı sanırım. Çıktı mı yoksa? O zaman abi Havva olabilir. Ben admin'e gittiğimde Havva orada. Ama reporttan sonra aynı yere geri döndü. Yani aynı görevi bir daha yapmaya çalışmaz herhalde. Bakalım bakalım. Büşra kamerayı izliyor. <clears throat> Süleyman Büşra'nın başını niye bekliyor? Nesibe burada. Abi bu elde Nesibe ise yani. Ya yeter Nesibe, yeter yeter. Allah'ım ya abi beni kesip duruyor ya.
Bak şimdi oraya iki kişi gittik. Heh, gördüler Allah'tan.
Hayda.
Kıydılar bana.
Nerede? Nerede buldunuz?
Kim reportladı?
Ben ölüyüm.
Şimdi motorlar var ya, motor. Biliyor musun?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Evet.
Sol taraftaki motorda buldum. Yukarıda.
Infon yok mu peki?
Ben orada buldum.
Kimseyi görmedin mi?
Bilmiyorum. Skip veriyorum ben.
Ben ben Büşra'yla görev yapıyordum. Ama yine bize
Neden? Nerede?
Ben ben kamera izlerken gördüm.
Bak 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 <laughs> abi. Yine yalan.
Kamera odasındaydık Nesli'yle beraber.
Ben
Aynen. Ya duymuyorum ki ben duvarda.
Aslında abi Süleyman'ın orada görmesi gerekiyor.
Evet, ben de duymuyorum. Çok kesik kesik geliyor.
Geriden gelin.
Süleyman'ın orada görmesi gerekiyordu yani. Şeydeydi, security'nin o artı şeklinde olan koridorundaydı. Yukarı çıktı. Nesibe'nin aşağı iniyor falan olması lazım o sırada. Süleyman'ın görmesi lazım aslında.
Üstteki bar.
Benim görev bitmiş. Nereye gitti Nesibe? North Amerika'dan dolayı çok ping oluyor ya. Baksanıza iki yüz falan. Kes lan, Zülal geldi. Aga be. Nesibe çok imposter verdi ya. üç. Bu dört mü oldu? Aynen bu dört oldu. dörttür imposter veriyor. Mevlüt'e vermedi. Mevlüt'üm yapmaz abi. Mevlüt imposter olamadan bitirdi oyunu. Fake görev yapıyor bak bak. Zülal'i kesecek. <laughs> Ulan be. Şu üstteki aşağı inse geri. Gitti Zülal. Kameraya bakan da yok. Vente girdi. Hep aynı vente giriyor yalnız ha. Ulan şu bir karşılasa şimdi seni. Bak yine sabotaj yok abi. Görev bitti yani. İki görev kaldı şu an. İki kişi daha görevini yaparsa kaybedecek yine. Sabotaj yapması lazım o yüzden. <clears throat> Kim geldi? Mevlüt gelmiş. Büşra'yı da kesecek sanırım. Büşra görevini bitir de öyle öl bari. Bitirdi abi. Son görev Büşra'nın. Büşra bitir ya da öleceksin direkt. Abi bitiremedi görevi. E ne olacak şimdi abi? Son görev Büşra'nın. Süleyman saklanıyor mu? Ne yapıyor? Abi bulmasaydım be.
Ben reportladım şeyde admin odasında gördüm şey Zülal'i.
Ay kendi reportlayıp şey yaptı.
Evet.
Ha, ben reportladım. Admin odasında gördüm Zülal'i.
Geliyor ses. Hayır.
Aa Mevlüt.
Aynen.
Niye ya?
Ya.
Oğlum ikisi.
Çünkü biz zaten abla kardeş yan yanayız.
Aynen. Yakalanmış oldum.
<laughs>
İyi oynuyorum ya. Yanlış yaptım. Sizin ikinizi kıstırsaydım.
Çok belli.
Ulan var ya.
Bir dakika. Biz ablamla kamera odasındaydık. İkimiz de oradaydık. Ben reportladım. Ondan sonra şey oldu işte. Onlar açıldı.
<laughs>
Reportlamasaydın oluyormuş.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Aynen ya.
Abi Büşra Büşra bak
Ne yapma senin olur.
Güzel.
saniye, bir saniye daha öldürmeyip görevi bitirse direkt oyun bitiyordu. Büşra'nın görevi kalmıştı çünkü.
Evet.
Ya bir, bir saniye daha kesmese kazanıyorduk direkt.
Biliyordum ben var ya.
Bozkuş. <laughs> Bozkuş suskun ya. <laughs> Ulan var ya.
<laughs> Bir daha,
Kestim diye üzüldün mü?
bir daha sen de gezersen.
<laughs> Çocuk güvendi bana, yazık ya.